Selamlar. Normalde bir pazar klasiği olan haftalık gündem sohbet bu sefer pazartesi günü, biliyorsunuz ki War Games vardı. War Games içerikleri vardı. Hepsini tükettik. Şu an geldik burada. Burada devam ediyoruz aslına bakarsanız. Çünkü bu gece Raw var. Yani derbi var. Onlardan önce canlı yayın var. Canlı yayın ya tabii sen bu videoyu eğer gününde izlemediysen şu an geçmiştir bunların hepsi, <laughs> onu da söyleyeyim. Bir de arkadaşlar bu hafta çarşamba günü bir aksilik olmazsa Enzo TV geri dönüyor. Türk güreşçi Metehan'la. Daha önce WWE'de güreşti biliyorsunuz ki NXT UK bünyesinde. WWE bünyesinde NXT UK'de güreşmişti. Çok tatlı bir sohbet oldu. Sizler de umarım keyif alırsınız. Bu hafta onu da izleyeceksiniz. Pro Wrestling Studio bu hafta. Return bir haftalık aranın ardından War Games falan bir bol bol konuşulur. Bol bol <laughs> sövülür gibi geliyor bana, bakalım. Bu hafta da yine dolu doluyuz ki önümüzdeki hafta zaten Cena'yı uğurlayacağız maalesef. Son her şeyin, her güzel şeyin bir sonu vardır arkadaşlar. Ama şu an haftalık gündem sohbette bu hafta neler olmuş bitmiş onlara değinelim. Let's go. Şimdi War Games'in hemen ardından çıkan haberlerde, işte internete sızan haberlerde işte planların aslında işte kim olacak ne olacak. Şimdi bir kere şunu önce bir kafamızda çizelim. Roman Reigns War Games'e girmeden önceki son yüzleşmede CM Punk'ın kemerine bakıp o kemer bende daha iyi dururdu dedi. Sonra işte ulan kime söyledi falan muhabbeti yapıldı. Ardından War Games'in maç sonunda da Cody Rhodes hani CM Punk'a el uzattı, kaldırdı ama Cody Rhodes da bir bakıştı. Oralarda işte bir şeylerin belki de ortaya çıktığını görebiliyoruz. Bilemiyorum fake atmazlarsa. Ve dün de çıkan haberlerde özellikle şu vardı. Roman Reigns ile Cody Rhodes'un 3. WrestleMania'sına gidiyoruz. Yani şey gibi oldu artık bu işte Rock Austin. <laughs> Roman Reigns, Cody Rhodes'un 3. WrestleMania'sı. WWE şampiyonluk, Undisputed WWE şampiyonluk maçının olacağı yönünde haberler var. CM Punk'ın da Bron Breakker'la yapacağı yönünde haberler var. Ya bununla ilgili çok değiniriz. Tahminler yaparız. Yani bu videoda her şeyi tüketmek istemiyorum. Siz yine yorumlarınızı yapın çünkü merak ediyorum yorumlarınızı. Buraya kadar geldiysen bir beğeni de atmışsındır diye düşünüyorum. Teşekkürler. Yani bir kere daha Roman'la Cody izlemek ister misiniz? Öncelikle ben size bunu sorayım. Bir kere daha. Ben Roman'ı kesinlikle ama kesinlikle bir ana kemer feud'unda görmeyi istiyorum. CM Punk umuyordum ve bekliyordum. Ancak Cody olacağı yönünde. Bir de tabii şimdi gizemli bir adam var. Bu işte yani muhtemelen Vision'a yeni üye biri falandır herhalde. Şimdi bu Raw'da da bir şeyleri görürüz. Belki de bu gizem devam da eder ileriye dönük. Göreceğiz hepsini.
Yani geldiğimiz noktada ben Roman'ın öyle ya da böyle 2026 yılında ana kemere oynayabilecek olma ihtimalini, ki oynayacaktır, artık özlediğimi düşünüyorum yani. Kemeri kaybettiğinden beri bambaşka olayların içinde. Her zaman görünmüyor zaten. Geliyor. Bir şeyler yapıyor, gidiyor. Aylar sonra geri geliyor yine falan. Bu sefer bu Road to WrestleMania sürecinde muhtemelen Roman'ın böyle bir kemer olayını izleyeceğimiz için güzel. Bron Breakker gibi bir adamın mesela yükselişini izleyebilecek olmak yine güzel. Ama belli olmaz tabii neyin ne olacağı, WWE değiştirebilir planları ve şu an sadece bunlar şey, beklenenler bu yönde. Göreceğiz. Ben sizin de fikirlerinizi alayım. Devam ediyorum. Şu an an itibariyle herkesin en çok merak ettiği şey bu gizemli, kapüşonlu, siyah işte hoodie'li adam kim abi? Yani şimdi Seth Rollins hareketi yaptığı için, stomp yaptığı için insanlar hep böyle şey oldu. Ya bunu biz canlı yayında bol bol konuşuruz bu akşam. Siz tabii ya da konuşmuşuzdur, siz geç kaldıysanız <laughs> bakın izleyin yani ona. Herkesin fikirlerini orada çünkü canlı yayında da almak istiyorum. Buraya da lütfen yorum olarak yazın. Canlı yayında da konuşmuş oluruz. Yani muhtemelen benim tahminim Vision'a bir üye geliyor. Bunun hani öyle çok top seviye bir güreşçi mi bilmem ne ama Austin Theory'nin olma ihtimali, Theory olma ihtimali yüksek çünkü vücut yapısından da kaynaklı. Duruşu da bana onu anımsattı gibi. Şeyler var tabii. Kafese hızlı tırmanıyor. Hani bazı güreşçiler yaşlı, o olamaz bu olmaz falan diyebiliriz. Çok doğal. Genç biri gibi duruyor ama şöyle de bir şey yapabilirler. Orada öyle göstermişlerdir ama bambaşka biri çıkabilir. Bu da olabilir. Gerçekçiliğini kaybettirir tabii. Ne bileyim şimdi bunun altından yarın öbür gün Chris Jericho çıkarsa mesela ne olacak? Diyelim ki Chris Jericho çıktı. Orada oraya tırmanacak ya da o fizik, oradaki gördüğümüz fizik Chris Jericho değildi şimdi, samimi olalım. O yüzden <laughs> ya öyle bir şey de yapabilirler. Austin Theory'nin üzerine çok duruluyor. Austin Theory bayağıdır yok. Austin Theory'yi bayağıdır unutturdular biz aslına bakarsanız. Çok bence gelecek vadeden bir isimdi. Öyle ya da böyle. Şirketin belki de en tepe adamı olmayacak, evet. Ama sana gelecek vadeden isimlerden biriydi. Ve bence artık WWE bir silkinmesi lazım. Bana ileride kimler bir şeyler sunabilir? Artık bunlara yatırım yani yapıyor hadi diyeceksiniz ama tıkanıyor. Yani War Games maçı var koskoca. Biz dışarıdaki Brock Lesnar, Roman Reigns olayları ilgimizi çekiyor. Tamam, o kafeste ne oluyor? İşte şeye, yorumcu masasına F5 geldi bilmem ne. İşte biraz da başka böyle gençlere de artık dönmemiz gerekiyor bence. Austin Theory de o isimlerden biridir. Umarım o olur. Umarım hikayelerde önemli yer alır yani. Devam. Liv Morgan geri döndü. Bu hafta olan en önemli şeylerden bir tanesi. Liv Morgan'ın bu arada geri dönüşü bir Haziran mıydı, Temmuz muydu? Yani yazdan beri yoktu. Liv Morgan omzu çıkmıştı. Tedavisini gördü, mördü falan. Hazır olduğunu da bir süredir zaten biliyorduk. Geri dönüşü ne zaman olacaktı? Benim tahmin ettiğim şekilde oldu aslında. Çünkü San Diego'da yani Dominic Cena gibi bir adamla maça çıkıyorsa orada Liv Morgan etkisi önemlidir. Geldi.
Etki etti. Kemeri kazanmasını sağladı tekrardan Dominik'in ve buradan da artık bence Rumble'a yürüyecektir Liv Morgan. Geri dönüşü tahmin edilenden bir en az 6 ay falan deniyordu çünkü. Yani 1-1,5 ay falan daha önce döndü. Helal olsun. Şimdi aynı tarz sakatlıklar yaşayan mesela Penta falan var. Onun için de düşünebiliriz bazı şeyleri. Seth Rollins'le ilgili zaten birazdan konuşacağız. Liv Morgan'ın geri dönüşü bence önemlidir. Kadınlar Division'ı için çok önemli bir noktadayken maalesef sakatlanmıştı. Çok üzüyor beni böyle şeyler. Yani şimdi şampiyon falan olmuş bir isimden bahsediyorsun. Liv Morgan evet şirkette ana şampiyon oldu. Bunu daha önce de yani işte ya oldu ama böyle şey lazım. Tam karakteri oturmuş haliyle bir böyle büyük bir şampiyonluğunu falan ben bekliyordum aslında. Şimdi belki de işte 2026'ya nasiptir. <laughs> Onu da söyleyelim. Royal Rumble winner öncelikle, ondan sonra. Ben Rumble'ı özellikle hep Liv Morgan'ı yazıyorum. Bakalım göreceğiz. Evet, şimdi Chris Jericho söylentileri de arttı tabii ki. WWE zaten muhtemelen 2026 yılında gelecektir de insanlar şey demeye başladılar. Ulan acaba o gizemli kişi mi oluyor? Ben Chris Jericho'nun gelip en tepe olaylara, şirketin ana hikayesinin, en üstteki hikayesinin içine dalacak şekilde görmüyorum ben Chris Jericho'yu. Ve konuşulan konulardan biri de zaten emeklilik turu. Şimdi adam açık açık kendisi şeyde falan söyledi. Chris Jericho dedi ki işte John Cena'dan zaten daha uzun bir kariyere sahibim <laughs> falan, yani emeklilik turu muhabbetlerine. Kendisi emeklilik turu istemediği yönünde konuşuyor. Bunu söyleyelim baştan. Hani öyle emeklilik turu için gel hadi son seneni. Adam şey diyor yani ben daha belli olmaz benim <laughs> güreşim falan. Ya bir de ben öyle şey istemiyorum diyor. Hani kutlamalar yapılsın yok bilmem ne. Evet arkadaşlar bu emekli oldum. Bunu değil, ben sadece güreşe güreşe bir yerden sonra yok olmak. Hani kendim kaybolmak istiyorum falan diyor. Bu. Hani adam böyle şey istemiyor. Yani merasimle yapmayın bunları diyor. Bakalım göreceğiz Chris Jericho'nun WWE etkisi nasıl olacak yani ne şekilde gelecek falan göreceğiz. Evet, Andrade arkadaşlar biliyorsunuz ki WWE'den ayrıldıktan sonra AEW'ye geçmişti. Ancak sıkıntılı şartlar vardı biliyorsunuz kontratında, işte belli bir sürede yok geçemez meçemez bilmem ne odur budur güreşemez. <clears throat> Şimdi de tabii ki avukatlarına falan bunu atmış. Avukatları şu an çözüm yolu arıyorlarmış. WWE'de anlaşma yolu arıyorlarmış yani. Böyle bir sözleşme var. Ya bu tamamen şey, sözleşme aşılmış, yok edilmiş, sayılmamış sözleşme yani. Bunu çiğnenmiş ve böyle bir durumda hukuken de haksız konuma düşmüş. Ama avukatlarıyla ya belki bir anlaşma sağlanır, bir uzlaşalım muhabbeti dönüyor şu an. Ne yapacak yani? <clears throat> Ya keşke böyle şeyler olmasa. Ya bir adam şirketten gittiği zaman başka yerde rahat rahat güreşebilsin. Bu kadar katı kurallara, katı sözleşmelere, anlaşmalara bence gerek olmaması lazım. Yani niye böyle bir şey oluyor? Kişinin kariyerini etkileyecek bir şey bu çünkü ve eskiden Vince asıl bunu yapıyordu. Ya Vince başlatmış bile olabilir. Gerçi bilmiyorum, belki WCW Çok Bischoff'luk bir hareket gibi de tam bilmediğim için detayını hani böyle bir şeyde ama işte eskilerde de yoktu öyle. Takır takır WWE'de şampiyon olan biri bile WCW'ye geçebiliyordu yani. Düşünün. İşte bunlardan dolayı Vince kafayı kırdı ve hayvan gibi sözleşme şartları getirdi yani. Ve bunlar da onun etkileri yani günümüzde. Baktığın zaman hala da devam ediyor böyle şeyler. Evet, WWE'deki bir çift nişanlandıklarını duyurdular arkadaşlar. Lash Legend'la Trick Williams. Lash Legend ana kadronun yeni yıldızlarından bir tanesi. Yani yıldız da demeyelim herkese de neyse şimdi. Ama fiziği itibariyle falan Lash Legend bence WWE'de ana kadroda etki yaratabilecek isimlerden biridir. Çünkü Nia Jax dışında çok fazla böyle fizik fizik giant takılan biri yoktu. Ve ikincisi geldi Lash Legend. Umarım etkiler. Trick Williams'ın da artık uzun zamandır bekliyoruz. Bir gün gelecek artık ana kadroya ama kim bilir ne zaman <laughs> yani. Devam. Heh, bak şimdi güzel bir haber. Saraya yani Paige. AEW'dan da ayrıldıktan sonra artık şu an sözleşmesi falan yok. Ama güreşmeye 2026 yılında ringlere dönmeye hazırlandığını biliyoruz. Bunu haberini de yapmıştım. Kendini hazırlıyor. Şey yapıyor şu an hani fiziken de böyle uygun olmaya çalışıyor. <clears throat> Güreşmek istediğini de biliyoruz. Ve hazır AJ Lee'de dönmüşken acaba WWE olur mu diye hepimiz bekliyoruz aslına bakarsanız. Ve kendisi geçenlerde dedi ki ben Rhea Ripley ile yüzleşmek istiyorum. Rhea Ripley ile güreşmek istiyorum. Yani bence çok iyi olur. Yani <laughs> güzel olur ama tabii bilmiyorum şu an Paige'in. Yani şunu da sevmiyorum artık. Hani eski güreşçiler mesela Nikki Bella geldi çok iyi güreşti mi? Hayır. İşte şimdi Paige'in hamuru çok iyi olduğu için, iyi güreştiği için aslına bakarsanız tabii ki de daha iyi performans vereceğini eminim de. Ne kadar etki yaratır bilmiyorum ama duymayı isterim yani. Bir giriş müziğiyle beraber o gelişini duymak isterim yani. CM Punk believes he should have been the one retire. CM Punk John Cena emekli etmesi gereken kişinin kendisi olduğunu söyledi. Eğer Punk olmazsa Gunther deniyor zaten. Gunther. Yani şöyle söyleyeyim. Şu işte bak bu yılı iyi organize etmedikleri için John Cena özelinde baktığın zaman <coughs> aslında hani beklenen her şeyi verdi mi Cena? Bakarsan bak. Totalde şu an tamamen körlemesine bak. 17. şampiyon oldu mu? Oldu. Heel turn oldu mu? Oldu. Grand Slam oldu mu? Oldu. Şey diyeceksin değil mi şimdi? En azından son senesinde her şeyi yaptı. İşte bunları çok çok daha iyi işleyebildim. Bak Grand Slam olayını okeyim. Dominik'te yaptıkları drama, sonra işte geri vermesi falan. Bunlar bence okey.
Ama ondan öncesine gittiği zaman ya şöyle Elimination Chamber'dan şu Grand Slam olayına kadar ki süreç var ya. Hani hatta Elimination Chamber demeyelim, WrestleMania diyelim. WrestleMania'dan günümüze kadar şu son bir aya kadar falan olan sürece baktığın zaman gerçekten kötü işlendi abi. Çok daha iyisi olabilirdi. <clears throat> Yani güzel olan şeylerden bir tanesi Randy ile CM Punk'la falan maç yaptı. Ama düşünsenize şimdi bunları mesela saklayıp son böyle artık emekliliğine bir süre kalmışken yapsaydınız. Mesela şu an biz şunu düşünseydik. Son maçı acaba Punk'la olur mu? İşte son maçı Randy ile olur mu diye düşünseydik, değil mi? Daha farklı olmaz mıydı? Yani yine de tabii mutlu oldum bir kere daha Randy ile CM Punk'la maç yaptığı için ama <clears throat> daha iyi işlenen bir emeklilik turu olabilirdi. Devam. Evet, SmackDown'ın reytingleri o dibi gördükten sonra 2 haftada böyle bir tık ufak ufak çıkmış, yükselmiş ki son SmackDown banttandı zaten. Onunla ilgili bir şey söyleyemeyeceğiz. Yani çok kötü durumda şu an SmackDown. Onu söyleyelim baştan. Oranın hareketlenmesi lazım. Bunun için de galiba eğer Roman'ı Cody'ye doğru götürdükleri takdirde SmackDown'da bir kıpırdanma olacaktır. Bu net yani. Bakalım görelim ama göze alabilecekler mi bunu? <clears throat> Cody'yi bile Raw'a getiriyorlar. Cody'yi Raw'a getiriyorlar abi son dönemlerde. İşte yok Netflix bilmem ne anlaşmaları odur budur falan derken izlensin diye abi SmackDown iyice üvey evlat konumuna gelmeye başladı. Oranın biraz kıpırdanması lazım yani. Evet. <laughs> Biliyorsunuz ki geçenlerde Brock Lesnar kayıp düştü. <laughs> Komikti harbiden. Ve kayıp düştükten sonra Paul Heyman açıklama yapmış. Demiş ki ya şimdi işte tam bir GOAT hamlesiydi. Çünkü GOAT'lar bilir ki hani GOAT olmak, tüm zamanların en iyisi olmak. Arada hayatta işte yükselişler düşüşler <laughs> olacaktır. O yüzden bu da işte Brock'un düşüşü falan filan. Ya abi komikti işte, güzel oldu, anladın mı? Kendisi bile orada bir bozuldu falan, böyle hoşuma gitti yani, şey bozuldu. Karakteri falan böyle gülmeye falan başladı. Tatlı da ama şöyle bir şey var. War Games'te de gördük. Aslında War Games'ten sonra Brock Lesnar bayağı takım oyuncusu gibiydi. El ele kaldırdılar falan filan böyle. <clears throat> Abi Brock Lesnar şey değil. Maç içinde falan evet. Dominasyonunu gösteriyor ama hani o hani kötü şey karakter var ya, gülmeyen mülmeyen ya ama Brock Lesnar şu an şey oldu. O şapkayı taktığından beri birkaç yıldır, şu geri dönüşünden beri aslında 2021'de göründüğü her yerde böyle en azından keyif aldığını görebiliyorum ben. Eskisi gibi değil böyle karaktere işte sadık kal. Arada takılıyor rahat, anladın mı? Çünkü adam artık veteran yani. Keyif alıyor. Seth Rollins sakatlığı ile ilgili bir gelişme var arkadaşlar. Seth Rollins demiş ki şu artık şeyimden bir kurtulayım demiş. Şu omuz kol muhabbetinden falan. Kurtulayım bundan. Bir süre bir dinleneceğim demiş. Bir süre tatil matil modu. Ondan sonrasına bakacağız. Yani önce bir Beni engelleyen şeylerden kurtulayım vücudumdan. Ondan sonra bir güzel dinleneceğim. Sonra da hazırlanacağım demiş. Şimdi benim bildiğim Seth Rollins'e 6 ile 8 ay falan filan bilmem ne çizildiyse o daha erken gelir. Yani Road to WrestleMania sürecinde bence Seth Rollins beklemeye başlayalım. Ki hatta bunun böyle ufaktan bir şeyini yaptılar yani. Yani anladın mı? Kapşonlu kişi gelip stomp falan yapınca acaba Seth mi falan, öyle bir fizik değil Seth bu arada. Seth'in omuzları öyle geniş değil çünkü. <laughs> Bakalım yani bir de üst üste giymişler içinde. <clears throat> Seth Rollins'in ben WrestleMania kısa bir süre kadar ya bir Chamber'la WrestleMania arası gelebileceğini ya da olmazsa WrestleMania'dan sonra bence iyice dinlensin, iyice kendine gelsin. Çünkü çok yani Seth Rollins çok aktif. Gerek yok, anladın mı, bu kadar şey? Yormasın kendini. SummerSlam'da falan dönsün yani o aralar. Bilemiyorum. Former WWE Star Cry. Evet, eski bir WWE yıldızı Legend sözleşmesi teklif edince ağlamış. Kim kendisi? Lana. Lana'nın da hamile olduğunu biliyoruz zaten. Onu da söyleyelim. Lana ile Rusev bebek bekliyorlar. Hayırlısı olsun. Efsane sözleşmesi diye bir şey var. Bir nevi aslında emeklilik gibi bir şey düşünün bunu. Efsane sözleşmesi ne oldu işte, hem isim haklarıdır, odur budur, Lana'nın böyle. Ya bir nevi emeklilik gibi işte. Sen bize böyle böyle hizmet ettin. Al bu da sana Legend kontratı. Ne kadar para veriyorlar falan kişiden kişiye göre değişiyor. Öyle belli bir şey yok hani. <clears throat> İşte en minimumdan falan kazanç sağlıyor diye bir şey yok. Kişiye göre de değişiyor. Ve bu hani efsane kontratını teklif ettiği zaman gerçekten duygulanmış bu arada, anlamış, ondan bahsetmiş. Hayırlısı olsun diyelim. Devam. Triple A. Bu arada Rey Mysterio geçen oradaydı. İnsanlar şey dediler burada. Rey Mysterio orada, o yüzden War Games'e gelmedi falan. Değil abi bu arada. Tek bir uçağa bakar başta. Hani aralarında zaten iki şov arasında bir gün falan vardı. Yanlış hatırlamıyorsam. Ya gelirdin. Yapardın onu. Ya istedikten sonra yaptırırdın ama o belli ki olmadı yani. Neyse. Triple A arkadaşlar Fox'la iyi bir sözleşme imzaladı. Artık Fox'tan yayınlanacak 2026 yılında Meksika, Central, South America oralarda. Yani <clears throat> güzel. WWE'nin etkisi tabii ki. Yapacak bir şey yok. Keşke WWE falan böyle büyük bir şeylerin Amerikan şirketlerinin etkisi olmadan da bazı şeyler daha da çok yükselebilse ama bence kendileri için hayırlısı oldu yani. Devam. <clears throat> Evet, Luchador falan demişken, Lucha demişken Penta sakatlandı biliyorsunuz, gerçekten sakat. Turnuvada aslında kazanan yine Solo olacağı yönünde haberler vardı. Sadece süresi biraz uzadı. Şey kısaldı. <clears throat> Penta sakatlanınca. Yani ekstra bir şey demeyeceğiz. Omuz sakatlığı olduğu için. Bu arada bir şey diyeceğim. Şu sakatlığın birebir aynısını yaptılar. Fark ettiniz değil mi? Dominic Hurricanrana yapmaya çalışırken şeyin üstünden, İşte omzunun üstüne çakıldı falan deyip böyle Penta'nın sakatlığının birebir aynısını oradan çıktı bu mevzu, çok belli yani. Dominic sakatlık rolü yaptı ya John Cena maçında.
Yani umarım ya Penta tam böyle şeydi. Rayına girdi. Uzun zaman sonra bir luchador böyle seyirciden de iyi destek aldı aslında bakarsanız. Bu şekilde bir luchador. Görselleri mörselleri Penta'ya nazar değdi diyelim ya. Vallahi nazar değdi diyelim. Tabii ki çok şu an ana kemer mana kemer bunlardan bahsedemezdik ama önemli bir konumdaydı bence. Evet, haftalık gündem sohbeti böyle kapatalım. Bu haftaya güzel giriyoruz bence. Ya şöyle bir şey var. Şimdi onu da söyleyeyim. War Games hani benim de beklentimin çok altında kalan bir şov oldu. Elindeki kadroyla çok daha iyi şeyler yapabilirdim. Bunları zaten konuşacağız bu hafta boyunca yayınlarda falan da. Ama yine de kafada böyle soru işareti oluştu. Mesela Liv'in dönüşü önemli bir şeydi. Kapüşonlu kişi. Siyah hoodie'li kişi kim? İşte bunları falan sordurduğu zaman ya en azından bir şeyleri öldürüyor ama yine merak edecek bir şeyler sundukları için ben böyle diri kalıyorum. <laughs> Onu söyleyeyim bari. Ha benim için şey zaten hani iyi günde de kötü günde de ben izliyorum, içeriğini yapıyorum falan ama tabii ki normal bir izleyici, sadece bu işin tüketicisi olan kişi, ben üreticisiyim de aynı zamanda, tüketicisi olan bir kişi daha çok şikayetçi olabilir tabii bazı şeylerden. Bunların hepsini konuşacağız işte, o yüzden canlı yayınlara falan gelin. Bu hafta yine dolu dolu geçirmeyi planlıyorum. Önümüzdeki hafta Cena'ya veda edeceğiz çünkü.